Merhaba, bugün sizlere dolap üzerlerine yapıştırılan stickerlar kolayca nasıl sökülür bundan bahsedeceğim. Oldukça pratik bir yöntem, kesinlikle zorlanmadan tek seferde çıkartabileceksiniz. Şu görüntü oluşmadan, yani elle çıkarmaya çalıştığınız zaman bu görüntü oluşuyor. Bu oluşmadan tek seferde buradaki etiketleri nasıl çıkartacağız? Hemen sizlere bahsediyorum. Bunun için saç kurutma makinesini kullanacağız. Kurutma makinamızı yaklaşık etiketin böyle dibinden mesafede ayarlıyoruz. Yüksek devirde en büyük ısıda şöyle bir dakika boyunca yavaş yavaş şu mesafede gezdire gezdire etiketin içerisindeki yapışkanın erimesini sağlıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen bir dakika boyunca bunu yapmanız gerekmektedir. Bakın, yaptıktan sonra şöyle köşesinden hemen etiketimi açıyorum. Yavaşça, bakın hiç zorlanmadan görüyorsunuz. Kesinlikle kalıntı bırakmadan tek seferde etiket kendini bırakıyor. Sizler de bu şekilde yapıştırılan stickerları ve etiketleri şu görüntüler olmadan çıkartabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.